Nasıl olsa YouTube'da izlerim diyenler. Ders dinlemeyip derste dalga geçenler. Aklı bir karış havada olanlar. Zamanında ders çalışmayıp telefonla oynayanlar. Sınava 2 gün kala yumurta kapıya gelince ders çalışmaya karar verenler. Ve dersi derste dinlediği halde konu tekrar...
Evet, örnek diyelim. Yine son örneğim EBOB'la ilgili. Simge eni 105, boyu 90 santimetre olan, eni 105 santimetre, boyu 90 santimetre olan bir kumaşın üstünü hiç boşluk kalmayacak şekilde birbirine eş kare şeklindeki örgü motiflerle kaplayarak battaniye yapmak istiyor. Yani böyle 105'e 90'lık dikdörtgen şeklinde bir kumaşı var. Bunu kare şeklinde motifler örecek. Bu kumaşın üzerine monte ederek battaniye yapacakmış. Şimdi sorumuzun A şıkkı. Diyor ki kare şeklindeki motifin bir kenar uzunluğu. Kare şeklindeki motifin bir kenar uzunluğu en fazla kaç santimetre olmalıdır? En fazla kaç santimetre olmalıdır? Şimdi bunu bir konuşalım öncelikle. Bir şemasını çizelim sorunun. Şimdi bu bir örtü. Burası 90 santimetreymiş. Burası da 105 santimetreymiş. Ve ben bunu karelere ayıracağım. Ben kaç çıktığını bilmiyorum ama şematik olarak göstermek istiyorum size. Mesela şurayı 3'e böleyim şöyle. Bunlar hep eşit uzunlukta kare olacağı için.
Diyelim ki şurayı da 6'ya böleyim. Göz kararı, hani kare olacak şekilde bölüyorum. Ama gerçekte kaça bölmem gerektiğini bilmiyorum. Sadece şimdi öylesine gösteriyorum size. Şöyle kare şeklinde bunların uzunlukları hep eşit. Şimdi bunu yani demek ki 90'ın böleceğim, şunları da böleceğim ama şu parçaların uzunlukları birbirine eşit olacak. Ve diyor ki bana bir kenar uzunluğunun en fazla olması için eşit şekilde 90 santimi ve 105 santimi eşit şekilde böleceğim ama en büyük ölçüde böleceğim. Tamam. Peki bunu o zaman ben nasıl bulmalıyım? Bunun motifin bir kenar uzunluğunu bulabilmem için o zaman bunun EBOB'una bakmam gerekiyor. 2 ortak değil. 3'e bölünüyor. Değil mi? Nasıl anlıyorum? Rakamlar toplamı 3 ve 3'ün katı 15 değil mi? Burası da 35. Burası 3'e bölünüyor. Ortak değil. 5, 35. 5'e bölünüyor bu ortak. 1, 7, 7 ve 1. O zaman EBOB neymiş? 3 kere 5 15'miş. Neymiş bu o zaman? Bir motifin bir kenar uzunluğu. Tamam. Şimdi sorunun B şıkkını okuyorum. Bu battaniyeyi oluşturmak için bu koşullara uygun en az kaç tane motif örülmelidir diyor. Yani bana şu karelerden kaç tane olduğunu soruyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bu battaniyeyi oluşturmak için soruyu yazayım. Bu koşullara uygun en az kaç tane motif örülmelidir? En az kaç tane motif örülmelidir? Şimdi Çocuklar bakın, örtünün alanını bir tane motifin alanına bölersem kaç tane motif olduğunu bulmaz mıyım? Ben dikdörtgenin alanını bulmayı biliyorum. Karenin alanını da bulmayı biliyorum. Değil mi? O zaman ne yapacağım ben? Dikdörtgenin alanı ne? Eniyle boyunu çarpıyordum. Bunu bir motifin alanına böleceğim. Ben bunun bir kenarını kaç buldum? 15 santimetre. O zaman 15 çarpı 15 diyeceğim. Hemen şunları sadeleştireyim. 7, 6. O zaman neymiş? 7 çarpı 6'dan 42 tane motife ihtiyacım varmış. Evet, EBOB sorularımı da bitirdim. Artık bir problemin EBOB problemi olup olmadığını nasıl anlarım? Bununla ilgili maddelerimi yazıp ben bu konuyu bitireceğim. Yazmak isteyen videoyu durdurup tahtayı alabilir.
Bir problemin
EBOB problemi olup olmadığını anlamak için bir bütünün parçalara ayrılması, bir bütünün parçalara ayrılması, bütün verilip içine nesneler yerleştirilmesi, bütün verilip içine nesneler yerleştirilmesi, bölen aranması, bir bütünün en büyük eş parçalara ayrılması, bir bütünün en büyük eş parçalara ayrılması. Yani bütünden parçaya gidilmesi, değil mi? Şuraya yazayım. Bütünden parçaya. Bahçe etrafına eşit aralıklarla ağaç dikilmesi. Bahçe etrafına eşit aralıklarla ağaç dikilmesi. Uzun kenar, kısa kenar ve eşit aralıklar. Başka? İp, kumaş, tel vesaire eş parçalara ayrılması. Eş parçalara ayrılması. Başka? Parke, karo döşenen yüzeyler. Parke, karo döşenen yüzeyler. Çay, şeker, çay, şeker, süt gibi maddelerin eş paketlere bölünmesi. Süt gibi maddelerin eş paketlere bölünmesi. Kısaca ne diyeceğiz?
O zaman bütünü ben eş parçalara bölüyorsam, yani bütünden parçaya gidiyorsam, bütünden, değil mi? Parçaya gidiyorsam ne problemiymiş o? EBOB problemiymiş. Parçadan bütüne gidiyorsam neydi? EKOK problemiydi. Kısaca EBOB problemini tanımamız için gerekli maddelerimiz de bunlar. Evet çocuklar, bundan sonraki konumuz aralarında asal sayılar. O videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Lütfen o EBOB EKOK konusunu güzelce tekrar edin. Bu konuyla ilgili kolaydan zora ve en nihayetinde konu oturduktan sonra yeni nesil sorularınızı çözün. Anlamadıklarınızı lütfen öğretmenlerinize sorun. Ben bu konuyu bitirdikten sonra tamamen size LGS tarzı sorular, yani yeni nesil sorulardan örnekler çözeceğim. Onun için ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Lütfen düzenli ders çalışın.
Kanalıma abone olun, sürprizleri kaçırmayın. Videolarımı beğenin ve çekilişlere hak kazanın. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Sevgiyle ve sağlıkla kalın.